Oradaki kuyudan da buraya alıyor. İstediğimiz zaman da bu tarafa çekeceğiz.
Evet.
Hocam o bir deneme çalışması. Yani onu deneyeceğiz.
Evet.
Bakalım başarılı olabilirsek Yusuf Bey için hayırlı bir iş olacak.
Tarım Anadolu kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine arazideyiz. Yine değişik orijinal bir videomuz var. Bir sondaj videosu. Burada sondaja yaptığımız tesisat önemli arkadaşlar. Değişik bir tesisat sistemi var. Onu sizlere anlatmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, yanımızda bu sondajın sahibi bir çiftçi dostumuz var, kardeşimiz var. Yusuf aynı zamanda teyzemin oğlu olur. Şimdi yaptığı çalışmayı bir kendisinden dinleyeceğiz. Burada şimdi ne yapıyoruz Yusuf?
Bölgede sondaj vuruyor 30 metre. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buradan 400 metre ileride pancar yerimiz var. Orada da tarlalarımız var. Oraya suyu götürüyoruz. Yerik altından. Orada da tekrar bir kuyumuz var. Bu tarafta da tarlalarımız var. Tam ortasında bir yere vurduk. Burası Çifteli yolu dedikleri Sungurlu'nun alt tarafında. Bu bölgede bizim. İki tarafı da sulamak için buraya ortaya merkeze kuruyoruz. Ortada da malzemeler orada. Oradan da geri kendi kendine suyu bu tarafa çekecek bir sistem yapıyoruz. Buradan basıyoruz çok lazım olduğu zaman. Oradaki kuyudan da buraya alıyor. İstediğimiz zaman da bu tarafa çekeceğiz.
Evet, şu an biz iki tane kuyumuz var değil mi? Toparlayalım.
Evet.
Orada bir kuyu, burada bir kuyu.
O da 32 metre, bu da 32 metre.
Evet, bizim ileride bir pancar tarlamız var şu anda değil mi?
Evet. Şimdi oraya gidiyor oradan.
Evet, şu anda oranın suyu yetersiz kaldığı için bu iki suyu birleştirip pancar tarlasına aktarıyoruz. Doğru mu?
Veriyoruz.
Evet.
Doğrudur.
Ama bu yer altından şu anda döşediğimiz bu boru, 110'luk boruları döşedik. Sondajımızın kafası burada, evet.
Çözüm sondajımıza da bakın. Arkadaşlar Muharrem Bey şöyle alalım sizi. Şöyle gel Muharrem.
Şimdi bu 110'luk boruyla suyu oraya basacağız. Bu klasik yöntem değil mi?
Basacağız.
Ya bu zaten herkesin yaptığı sıradan bir iş.
Evet. Evet.
Burada da sondajımız var. Peki o kuyudan bu tarafa su alma hedefimiz var ama motorsuz ve yakıtsız ise kıymetli tarafı bu.
Evet.
Esas önemli tarafı bu. O nasıl bir şey olacak şimdi?
Şimdi orası 15 metre yukarıda bizden.
Kot olarak 15 metre üstte orada.
Bura aşağıda.
Evet.
Şimdi bu boru gidiyor. O borunun içine de biz Kenan Bey'le buraya çek valf yaptık.
Su geri bastığı zaman doluyor. Biz bu taraftan vanayı açıyoruz. Oradaki suyu bu tarafa asılıyor. Bu boru 400 metre boru geri bu tarafa vururken bunu kendi kendine çekecek.
Evet, yakıtsız enerjisiz de suyu buraya alacağız.
Onu da buraya bırakacağız. O zaman ikisini birleştirmiş oluyoruz. Daha rahat oluyor.
Evet, buradaki su bu taraf için kullandığımız zaman ne olacak? Bu kuyuyu motor çekecek.
Evet.
Bu kuyu da kendiliğinden 14 metre kotla emme yoluyla arkadaşlar suyu buraya çekecek. Esas kıymetli tarafı bu.
Evet. Az da olsa bu motor gibi olmaz ama bedava olduğu için şuraya bırakacağız. Burayı da ekeceğiz. Orada ekili olacak, burada. Oraya bastık 5 saat işimiz bitti. Bittiği zaman açacağız, buraya akıtacağız. Hocam orada havuzumuz var zaten. Havuza da basabiliriz. Burada tekrar kuyumuz var.
Evet, su biriktirmeyi de o havuzda yapacağız.
Burada tekrar ayrı bir kesen kuyumuz var. Onun içine bırakıp oradan da yapabiliriz. Böyle bir çalışma yapıyoruz. Kenan Bey de çözüm sondajdan bize yardımcı oluyor. Sağ olsun.
Kenan, sistem özü hakkında bize bir toparlayıcı bir açıklama yap sen de. Sistem tam olarak nasıl çalışacak? Emme sistemi, buraya doğru suyun getirilmesi.
Hocam o bir deneme çalışması. Yani onu deneyeceğiz.
Evet.
Bakalım. Başarılı olabilirsek Yusuf Bey için hayırlı bir iş olacak.
Evet, yani
Yani başarılı olamazsak yapacak bir şey yok. Şu anda denediğimiz bir şey yok. Sadece jeneratör ve dalgıç sistemiyle pancar tarlasını sulamaya çalışıyoruz.
evet, enerjinin bu kadar pahalı olduğu bir yılda, değil mi, zamanda mazot 46 lira olmuş, evet.
Yani kol kadar da olsa, yani saatte 10 ton bile gelse bizim için büyük fayda.
Kesinlikle bedavadan enerjisiz bu suyu buraya getirdiğimiz zaman çok kıymetli bir hale dönüşecek yani.
Aynen öyle hocam.
Evet, kolay gelsin Kenan.
Sağ olasın hocam.
Çözüm sondajdan Muharrem Bey de bu projenin çalışmalarında görev alıyor.
Eyvallah, teşekkürler.
Muharrem Bey, ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Vallahi Yusuf Bey'e hayırlı olsun. Çok güzel bir yatırım. İleriye dönük bir yatırım. Hayırlı olsun. Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Bizim bu arazide çok uzun boylu bir su yok. Hiç de destek yok. Destek de verilmediği için biz şimdi jeneratörle hocam orada. Şimdi biz ceyran yok. Ceyranı veremiyorlar. 5 sene de gelmez buraya. Ben mecbur jeneratörle çalıştırıyorum. Akşama kadar motor çalıştırıyor. Küçük motor da çalıştıramıyor. Biraz masraflı oluyor. Sulamaya hiç destek yok. Sulamaya destek olması lazım. En kötü ihtimal günlük 50 litre, 100 litre mazot yakan adam öylece gidiyor. Suludan da ne yapacaksın? Pancar ekiyorsun. Ayçiçek ekiyorsun. Onlar da zaten bu senede 1000 liradan başka yok. 8,5'u 9,5 oldu say. O zaman da olmuyor. Ya destek verilmeli. Ceyrana veriyor mu bilmiyorum. Veriyor mu hocam?
Onu da kaldırdı bildiğim kadarıyla.
Ceyrana vermiyorsa şimdi bizim sistemimiz burada. Gözün görüyor. Buna da vermese ben bunu da ibraz edemiyorum zaten. Desem ki bunu ben mazotu bu kadar yakıyorum nasıl edeyim? O beni görmez, ben onu görmem. Bir şeylerde bir Biraz mazot pahalı.
Bu maliyetlerin artmış olması, aynı zamanda ürünlerimizin de son 3-4 yıldır özellikle değer bulmaması biz de maliyetleri indirgeme yoluna gidiyor. Nereden maliyetten tasarruf yaparız değil mi? Onun yolunu arıyoruz biz de yani çiftçi olarak.
Ha, bunu onun için yapıyor. 400 metre boru döşedik ki geri suyu bedava günlük bir 20-30 ton bu tarafa bırakabilirsek. Bunu hadi parayla yapıyor. Pancar bittikten sonra 5 gün 6 gün onu sularız. Ondan sonra bu tarafı sulayacak. Sulamaya sulu tarlaya mı verecekler? Nasıl verecekler bilmiyorum onu da. Bunu nasıl kullanıyor? Herkes bir çeşit sulama yapıyor. Sen de yapıyorsun. Oraya gayrı diyecek ki 200 dönüm sulusu olana şu kadarını vereyim diyecek. Nereden verecek, nasıl yapacaklar bilmiyorum. Bu iş öyle olursa iyi olur. Öyle olmazsa herkes yavaş yavaş bir kıyısını bırakır. Burası sulu tarla. Biz bir kere suluyor, arpa ekiyor, en kolayı o diyor, bırakıyor. Yoksa ben şimdi buraya pancar da ekerdim. Ha buraya da ekerdim ama hemen üstüm de senin hocam.
Evet.
Bir tek buğday ekiyorum. Seninkini de sularım, ekerim ama çok yakıyor. Azot 43 lira.
Evet.
Akşama kadar 100 litre yakınca yapamıyor.
Evet. Şimdi peki teyzeoğlu sistemi tamam yapma gereksinimimiz de belli. Biz emmeyi oradaki su kaçlık mesela o yukarıdaki yüksekte olan kuyudaki suyun miktarı tahmini kaçlık bir suyumuz var orada?
Biz şimdi orayı devamlı çalıştırıyor. 2 senedir çekiyor. Hemen hemen 2,5'luk, 3'lük su var orada, devamlı var.
Evet, üçlük bir suyumuz var.
Hiç kesilmeden suyumuz var.
Evet, üçlük bir suyu var. Buraya sen dörtlük bir boru attın değil mi?
Evet.
Peki bu boruyla mı çekeceğiz şeyi? Bu basma borumuz ama emmeyi de mi bu boru yapacak?
Bu öbürünün içindeki boruyu buna monte edeceğiz. Yanında küçük borularla tekrar geliyor. 2,5'luk borularla tekrar bu boruya bağlayacağız. Asılacak. Onu nasıl sabitleyeceğiz? Deneye deneye nerede kesiliyor, nasıl oluyorsa sabitleyeceğiz. Buradan vanadan açıp bu tarafa bırakacağız hocam.
Evet. Yani çekmeyi 110'luk boru yapacak ama ağzına bağlayacağımız boru miktarını evet küçük olacak.
Boru küçük olacak. Bu ilk emmeyi yapacak. Ondan sonra geldikten sonra zaten burası kot kurtarıyor burayı.
Evet, 14 metre kot var yani.
Arkadaşlar denedi. 14 metre oraya yüksek buradan. Biz onun için indik buraya.
Evet. Evet.
Yoksa hemen altında benim tarlam var vururdum da buraya indik ki burayla buraya ikisini bir kurtaralım.
Evet.
Biraz bedava olsun dedik su ama olursa olmazsa da yapacak bir şey yok. Şansımıza gayrı.
Evet.
Bunu nasıl olsa götürecektik, götürdük. Biz buraya fazladan işte şu sistemi yaptırıyor ki bu sistem sorunu çözerse Hocam kurtaracağız.
Da Yusuf'un borusunun az daha üst tarafında bizim de bir sondajımız var. <clears throat> Biz de 110'luk borularla bu tarlaya suyu getirmeyi denedik. Aşağıda da kendi tarlamız var, oraya indirelim diye. 110'luklarla oradaki suyu biz çektirmeyi başaramadık. Bu tarafa indiremedik ama bizim teyzeoğlunun yapacağı ekstra şey ne orada kuyunun başında boruyu küçük tutmayı hedefliyor. Yani o bir avantaj olabilir mi?
Evet.
İşte olabilir diye düşünüyorum. Çünkü büyük boruyla suyu çekmek çok zor arkadaşlar. Yukarıda da denedik biz uzun mesafelerde 1200 metreden onu bir denedik. Pardon, 800 metreden. Mesafe uzadıkça sürtünme de artıyor. Bunlar hepsi dezavantaj ama <clears throat> bizim mesafemiz tam olarak ne kadar teyzeoğlu oradan buraya?
400 metre.
Evet, o da bizim için biraz avantaj bizim denediğimiz şeye göre, evet.
Mesafe kısa. Bir de baş aşağı gelecek. Bakalım. Çok uzun boylu bir su çeker mi? Çekmez. Ama ne kadar çekse, saatte 30 ton da çekse, 20 de çekse bizim için kâr kârdır.
Tabii ki enerjisiz öyle bir su biriktirdiğimiz zaman tabii değil mi?
Bedava. Evet.
Bu tarlaya bize fazlasıyla yetecek yani.
Oraya basabiliriz. Şuraya basabiliriz. Burayı bıraksak sularız. İşte böyle bir hedefimiz var. İnşallah Kenan Bey'le deneyeceğiz. Atilla Bey'le. Olursa
İnşallah, evet, inşallah sonucunu da tabii paylaşacağız sizlerle.
öyle yapacağız.
İşin neticesi de bir gerçekleştiği zaman.
Evet, hocamı çağırırız hemen.
Evet, şimdi orada motor çalıştı arkadaşlar.
Alo.
Su buraya geldi.
Elini
Kaç metreydi teyzeoğlu orası?
4.
400 metre aşağıdan buraya kanala basıyoruz bu suyu. Ne yapıyor? Teyzeoğlu ta o karşı şeydeki yamaçtaki yeşil yer pancarı suluyor buradan.
Bu kendi de gidiyor ya.
Kanaldan gidiyor.
Burada da kendi bizim suyumuz var.
Araba şeyin oradan, Kamil'in oradan hemen binip geçeceğim.
Evet, burada da tabii o su tek başına değil.
Sen hemen yürü istersen.
Kendi
Çayırdan kaynayan
Sana Süleyman'ın oradan, Kemal'ın oradan, Ali'nin mandıranın altından gideceğim işik ona doğru.
su da oraya gidiyor. Buradan kaynayan bir su var. Buradaki su bir o kadar var mı teyzeoğlu?
Ali'nin mandıranın altından gidiyor zaten yol öte doğru.
Bu da 2,5.
Yani o suyla bu su aynı aşağı yukarı.
Dedenin orayı gördün mü? Dedenin öte yanına var.
Kaç metre bu çukur?
Oradan gidince dedenin sondajı görün zaten orada.
Burada 4-5 metre, 4 metre var.
Evet, bu çayırdan gelen sular kaynıyor, buradan
Tamam, sen Ali'nin oradan çayın kıyısından Ali yol
Ha, oradan çıkıyor,
gidiyor.
gidiyor zaten şöyle
Evet.
buradan çıkıyor, şuradan geliyor.
sola doğru.
Evet.
Ben seni geçerim, ben varım oraya.
Bu şu bölgeden geliyor, şu bölgeden. Şuradan gelen biraz daha şurada bir uç var, oradan geliyor.
Evet.
Kuyu da burada zaten.
Tamam sen çık yürü, ben senden biri mi gideceğim?
Evet, burada kuyumuz değil mi?
He. İyi, tamam. Kuyuda da zaten su 2 metre 3 metrede ya. Bizim sıkıntımız milli altının.
Evet. Şimdi buradaki kuyu, bahsettiğimiz kuyu da bu. Sifonlamayı yaptıracağımız kuyu da bu. Evet, orada 400 metre mesafeye. Evet arkadaşlar, 2 metrede su var. 1,5 metrede su seviyesi. Su seviyesi çok yüksek. Tam 1,5 metre uzansan kolla neredeyse değeceksin yani.
Ha, görüyor musun? 1 metre.
Buradan gidecek. Kanala gel.
Kanala vereceksin.
Tabii orada hemen ana boruya verecek. Kangala verecek.
He. O boru sifonlama yapmayacak, buradan oraya gidecek.
Tabii.
O daha mantıklı.
O çekecek.
O daha mantıklı. O kısa mesafede bu iş daha mantıklı.
O da Ahmet abimiz. Niye?
Evet, o da Ahmet abimiz. Evet, beni de çekin diye bağırıyor oradan.